Lesitin E322 ile ilgili sıkça sorulan sorular. E322'nin viskozite üzerindeki etkisi nasıldır? Lesitin, sistemin viskozitesini hem düşürebilir hem artırabilir. Bu, faz oranına ve ortam tipine bağlıdır. Yağ bazlı sistemlerde partikül sürtünmesini azaltarak viskoziteyi düşürür. Bu özellik çikolata ve kremalarda akışkanlığı artırır. Sulu sistemlerde ise fosfolipitlerin hidratasyonu sonucu jel yapılar oluşabilir. Bu durum viskoziteyi artırabilir ve sistem tiksotropik davranış gösterebilir. Lesitin oranı arttıkça bu etki belirginleşir. Bu nedenle optimum doz genellikle %0,2 ile 0,5 aralığında tutulur. Ayrıca sıcaklık ve pH gibi değişkenler viskozite etkisini belirler. Yüksek sıcaklık viskoziteyi düşürürken düşük sıcaklıkta jel eğilimi artar. Uygun karıştırma ile bu değişkenler dengelenmelidir. Lesitin E322 ile ilgili tüm sorularınızı bize iletebilir veya bu videonun altına hemen şimdi yazabilirsiniz.